Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Saraç kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta biliyorsunuz kursak mantarı ile ilgili gidiyoruz. Kursak mantarı plus e, artı e, E. coli'ye dönüşür biliyorsunuz arkadaşlar. Vücudumuzda bazı organlar çalışmadığı zaman, işlevini yapmadığı zaman diğer organlar e, görevini yapmamaya başlar. Bu e, birlikte hareket eder. Yani vücut sistemini düzeltirsek, dediğim gibi kuşların ilaçlarını veriyoruz. Güvercindeyim arkadaşlar. Hepsi ağır ağır sağlıklarına kavuşuyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alamız, yavrumuz da maşallah burada. Sağlıkları yerinde. Kar yağışı iki gündür gidiyor. İşte İsviçre'nin havası da böyle arkadaşlar. İki gün güneş görürseniz iki günde size kar gösterir. Bir hafta güneş görürseniz bir hafta yağmur gösteriyor. İsviçre'nin de böyle bir havası var işte arkadaşlar. O yüzden burada İsviçre'de besleyen arkadaşlarımız böyle çok dikkat etmeleri gerekiyor güvercinlerine özellikle. Dediğim gibi ben her gün kontrol ederim kuşlarımı. Kuşlarınızı da kontrol ederseniz kendiniz her gün daha verimli olacaktır. Güvercin beslemeyi eğer seviyorsanız, güvercinleri seviyorsanız güvercinlerinizi kontrol edin arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bu, bu tür hastalıklar iki gün içerisinde kendini gösterir. Veba gibi arkadaşlar. Hepsi birbirine bulaşır. Hava yoluyla e, çok hızlı şekilde ölümler başlar. Biz e, dediğim gibi biraz geç fark ettik ama diğerlerini e, inşallah kurtaracağız. Hala ilaç kullanmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi yedi gün bu ilacı kullanacağız. yedi gün sonra e, vitamin kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Çünkü güvercinlere antibiyotik veriyoruz. Antibakteriyel ilaç veriyoruz. Bu yüzden Miromuz da arkadaşlar gördüğünüz gibi ağır ağır o da düzeliyor. İshaller yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Ta ki ishal bitene kadar e, zannımca söyleyeyim, ilaç e, ishal bitene kadar ben ilaç kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Eğer ishal bitmeden e, ilacı keserseniz bu sefer ilaç e, bir etki yapmayacaktır. Aynı ilaç bir dahaki sefere ve bu hastalık daha güçlü bir şekilde gelecektir. O yüzden arkadaşlar e, güvercinlerinize hastalık bitene kadar, yani yedi gün deniyor. yedi gün içinde bitmesi gerekiyor zaten. Eğer git e, bitmiyorsa arkadaşlar sekizinci gün dokuzuncu günde kullanın. E, ta ki ishal bitene kadar. İshal bittikten sonra e, vitamin kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi kümesinizde e, böyle bir hastalığa tedavi ediyorsanız kümesinizdeki taşları, e, deniz kabuklarını e, kaldırın arkadaşlar. Vermeyin güvercinlerinize. Çünkü zaten sindirim sistemi çalışmadığı için hayvanın daha da zorlayacaktır. Ve ilaç görevini yapmayacaktır. O yüzden arkadaşlar e, taşları alın kümesinizden ki ilaçlar işe yarasın. Bugün üçüncü gün biliyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnşallah bugün e, bugünle beraber beşinci gün yani ilaç kullandığımız. Bir gün daha böyle gideceğiz. İlacımızı kullanıp bir gün daha size video çekeceğim. Böylece kuşlarımızın ağız sağlığına kavuştuğunu göreceksiniz arkadaşlar. Kuşlarınızla ilgilenmeyi unutmayın. Ben İrfan Sarak. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz videolarımızın devamı için. Hoşça kalın, dostça kalın.